Metin, Metin dur dur dur. Erol içeride ama çok kalabalıklar Metin.
Tamam tamam, bir şey olmayacak, merak etme. Erol almadan gitmem.
Metin bu sefer olmaz. Olmaz Metin, olmaz. Polis arayalım. Bak bunun başka bir yolu elbet vardır ya.
Ya polis gelirse ben ne yapacağım? Adamlara derdimi bile anlatamam ben. Hadi sen kimseye görünmeden git. Ben seni arayacağım, tamam mı?
Ya gidemem, gidemem. Silahları var, görmüyor musun ya? Tek başınasın sen burada.
Kızım benim de zehir gibi aklım var be. Merak etme. Biliyorum. Hayatım boyunca bana hiç güvenemedin. Hep sorun çıkardım. Korkunca kaçtım. Haklısın. Ama artık yapmayacağım. Tamam mı? Seninle gerçek bir hayat kuracağız. İzmir'e gideceğiz. Tamam. Ama Erol'un başına benim yüzümden bir şey gelirse bunları yapamam. Hadi git lütfen.
Söz mü?
Söz. Ya ben verdiğim hangi sözü tutmadım be? Ha?
Öldür artık beni. Ne biliyorsam söyledim. Canım çok acıyor.
Emrin başım üstüne ya. İçimin yangını sönmez ama yine de bir deneyek.
Ne oluyor lan? Erol atla!
Lan! Lan! Metin bu! Metin bu! Oğlumun katili!
Oradan değil, buradan gittiler.
Yok. Buradan çıkmak yok. Öldüreceğim sizi. Toprağa koyacağım sizi. Anama söz verdim. And içtim, öldüreceğim sizi.
Erol'um! Kardeşim benim. Kurtardım lan seni.
Kurtardın kardeşim.
Senin oğlunu sana yar etmeyeceğim, Korkmaz.
Oğlum iyi misin lan?
İyi değilim lan. Metin. Ölüyorum oğlum. Hastane.
Tamam tamam dayan. Çıkacağız şimdi ana yola. Geçecek tamam mı?
Aha da seni buldum oğlumun katili. Seni buldum oğlum.
Lan bu ne?
Halo, yavaş, yavaş. Yavaş öldüreceğim bizi, yavaş!
Lan yok be oğlum, ne çarpması?
Öyle yaşadık da ne oldu?
Oğlum işte filmlerdeki gibi lan. Son dakika direksiyonu kıracak.
Lan oğlum çarpacağız.
Erol'um, herkes ölmekten korkar.
Halo yavaş! Lan öleceğiz, yavaş! Yavaş!
Metin yavaş lan.